Bu projemizle halkımıza daha nitelikli ve kaliteli hizmet sunmanın yanı sıra Niğde'nin kalbinde yer alan ve ulaşım açısından tüm hemşerilerimizin ulaşabileceği bir noktada olan binamızı yeniledik. Buranın şehrimize yakışır hale getirilmesi amacıyla tadilatını ve çevre düzenlemesini yaparak modern bir yüze kavuşmasını sağladık. Bu projeyle hizmet birimlerimizin çalışma koşullarını iyileştirerek mevcut kullanım alanını arttırdık. Büyüyen ve gelişen şehrimize uzun yıllar hizmet verecek bir hale getirdik.